Bu ülkede bir defa kendini gerçekleştirmiş insanlar varsa sayıca çok az. Onlar dik başlı insanlardı. Onlar kurallara karşı koyan, hayır ben yaparım diyebilen insanlardı. Onun dışında kendisini gerçekleştirme konusunda çocuklar için hiçbir zemin yok Türkiye'de. Hiçbir zemin yok. Yani olan o kendi başarısıyla ben şunu yapmak istiyorum deyip laf söz anlamayan çocuklar ancak yapmışlardır. Çocuk hakları ihlalleri bütün ailelerde var. Çocuklarla ilgili kapalı kurumlar insanlık dışı bir ortaçağ manzarası içinde. Oradaki yönetimdeki kişiler, görevliler, infaz koruma memurları çok farklı eğitimden geçmesi gereken, çok çocuk dostu olması gereken insanlar. Onlar tam tersine. Onlar sanki kendi hayatlarındaki bir yolunda gitmeyen şeylerin öfkesini onlardan çıkarıyor gibiler. Bir defa orada gardiyan olduğu için kendini aşağılanmış hisseden bir insandan ne bekleyebilirsiniz ki? Toplum bir taraftan çok muhafazakar görünüyor ama bu muhafazakarlık çok ikiyüzlü bir muhafazakarlık. Çok dindar görünüyor, son derece ikiyüzlü bir dindarlık. Gerçekte dinin çok yüksek bir ahlak olması gerekirken ahlakın bu derece alt seviyelere inmesi yeni mi meydana geldi? Mesela bir 50 yıl önce ben bunu niye bilmiyordum? Tabii şimdi kitle iletişim araçları çok arttı. Bir sosyal medya, her şey bir anda yayılıyor. Her şey konuşuluyor. Belki çok hızlı bir nüfus çoğalması, insanların tek odada yaşamaları, köyden şehire geldiğinde köydeki değerleri de kaybetmesi, şehirli değerleri kazanamaması, yani çok büyük bir sosyal yönden incelenmesi gereken, sosyoloji yönden incelenmesi gereken bir durum.
Bilemiyorum. Şimdi ben tabii biraz da çocuk söz konusu olduğunda çıtayı çok yüksekte tuttuğum için bana her şey çok kötü görünüyor. Ben bebeğe dahi saygıdan bahsediyorum. Bebeğe dahi saygıdan bahsederken saygı ne demek? Yani <laughs> açıkça çocuğu hırpalayan, açıkça onda ömür boyu kapanmayacak yaralar açan tutumları normal ailelerde görüyoruz. Normal aile, işte annesi babası yüksek öğrenim görmüş, belli bir paraları var, arabaları var, yazlıkları var. Ama orada işte çocuğa evde isim takılabiliyor, gerizekalı denebiliyor. Çocuk dışarıya karşı bir övünme vesilesi ise ne ala, övünme vesilesi değilse çocuk derhal hırpalanıyor. Yani durum tabii çok berbat ama cezaevleri toplumun bazı kesimleri için bana çok ters gelen şeyler normal. Mesela bir savcıyla konuşuyorum. Savcı da şikayet ediyor bana. İkide bir de öğretmenlere şikayet ediyormuş veliler. Çocuğumu dövdü, çocuğumu dövdü diye. Ben dedim ki aa çok sevindim dedim. Demek ki çocuğunun dövülmesine karşı çıkan veliler var. Ne kadar güzel. Ne demek dedi. Güney Hanım dedi, siz hiç babanızdan dayak yemediniz mi? Annenizden dayak yemediniz mi? Hayır yemedim dedim. İnanmadı tabii bana ve dedi ki beni dedi öğretmen bir döverdi dedi. Doğuda Muş veya öyle bir yerde. O zamanlar kısa pantolon giyerdik dedi. Böyle cetvelle vururdu bacaklarıma dedi. Böyle çizik çizik kanardı. Ve uzun pantolon da yok. Eve gidince babam görecek. Vay sen ne yaptın ki öğretmen seni dövdü deyip bir de o dövecek diye. Yaralar iyi oluncaya kadar her okuldan dönüşte yatağa giriyormuş. Annesi de işte biraz rahatsız, biraz şey falan. Şimdi o yaralar iyi oluncaya kadar rahatsız demek için o sürenin en azından bir 20-25 gün olması lazım. Peki 20-25 gün içinde bu baba demiyor mu? Ya bu çocuğun nesi var böyle, ben hep geldiğimde yatağın içinde, bu nedir falan demiyor. O da bir acayip şey. Fakat bu düzeni savcı çok doğal kabul ediyordu. O kadar içselleştirmiş ki ne var öğretmen döver diyor. Başka bir genç adam, çok hayret ettim. Vakıfa gelmişti, bizim web sitemizi gönüllü yapmıştı. Çok sevimli, şeker bir genç adamdı. Diyor ki mesela kapıcı bizi döverdi diyor çocukken diyor. Çünkü biz yaramazlık yapardık diyor. Şimdi kapıcı diyor bir çocuğu dövmek ne demek? Kıyamet koparıyor aileler diyor. Bir genç adam kapıcının kendisini dövmesini doğal kabul ediyor. O zaman nedir bunun ölçüsü? O kapıcının onu dövmesi onda hiçbir iz bırakmamış olduğu anlaşılıyor. Sağlıklı.
Şimdi burada hangi noktadan itibaren insanın sağlığı bozuluyor? Bunlar çok girift meseleler. Bir şeye gitmiştik. Avustralya'dan gelmiş bir konuşmacı sosyal hizmet uzmanlarına bir seminer gibi bir şey verdi, böyle 2 gün mü ne? Kiminle gittiğimi bilmiyorum ama bizden birisiyle beraber gittim. Mesela orada şöyle bir şey dedi. Yani olayların bizim üzerimizdeki etkisi bizim o olay hakkındaki düşüncemize bağlıdır dedi. Eğer o olay bizim için çok önemliyse etkisi ömür boyu geçmez. Ama bir başkası için o kadar önemli şey diğer için hiç önemli olmayabilir ve bu mesele olmaz dedi ve örnek verdi. Almanya'da İkinci Dünya Savaşı'nda toplama kampında kalmış bir Yahudi kadın. İşte yıllarca orada kalmış, neyse kurtulmuş falan. Fakat bu kadının hayatındaki en büyük travma o kampta kalışı değil, oradaki olaylar değil, babasının ona tecavüz etmesiymiş. Kadın o travmayı hayatı boyunca atlatamamış. Buna mukabil bir takım ilkel kabileler Afrika'da, hatta belki Avustralya, aborjinlere de toz kondurmak istemiyorum da. <laughs> Yani dünyada mevcut ilkel kabileler. Bunlardan bazılarında veya belki hepsinde baba zaman zaman kızlarına böyle tasallutta bulunuyor. Ve onlar kendi aralarında konuşurken gülüşüp kakışıp babam da bana bir kere böyle bir şey yaptı diyebiliyorlarmış. Yani bu bir kabul meselesi. Eğer kabul yoksa yara çok büyük, kabul varsa mesele yok. Ama bu kabuldeki insanlar hayatlarında gerçekten yaratıcı, kendini geliştirme imkanı bulmuş insanlar denilebilir mi bunlara? Bence denilemez çünkü burada bir ahlaki çizgi var. Yani o çizginin altındaki bir insanın hayatta böyle güzel, tertemiz bir şeyler yapması mümkün değil gibi geliyor. Neden? Çünkü bir yanlış asla tek başına değildir. Bir yanlış bir sürü yanlışla beraberdir. O yanlışı siz düzeltmedikçe, o yanlıştan vazgeçmedikçe o diğer yanlışlarla birlikte o her zaman için olur. İnsanların kendilerini değiştiremeyişinin bir sebebi de odur. Ben şu yanlıştan vazgeçtim dediğim zaman, mesela ben zamanı doğru kullanacağım veya ben hiç yalan söylemeyeceğim. Hiç yalan söylemeyeceğim dediğim zaman benim o kadar çok şeyi kendimde değiştirmem lazım ki Eğer onlardan birini değiştirmezsem ben yalan söylemeye mecbur kalırım. Veya ben belli şeyleri değiştirmezsem zamanı doğru kullanamam. Yani hiçbir yanlış tek başına değil, hiçbir doğru tek başına değil. Yani bunlar en azından çağdaş toplumun gerisinde kalan dipte bir birikinti gibi yaşıyorlar. Şöyle bir şey denir. Hitler, Yahudi toplumunu kendi ahlaki değerleri açısından zayıflatmak için işte Yahudice bir takım şeyler, dergiler, radyo yayınları ama hepsi müstehcen, açık saçık vesaire vesaire. Bu şekilde Yahudi toplumunun ahlaki değerlerini bozmayı hedef edinmiş. İstatistiklere baktığımızda mesela suça yönelen çocukların ailelerinde alkol var ve açık saçıklık var. Müstehcenlik var, yani müstehcen konuşma var. Sonra tek bir mekanda büyüyen çocukların tabii anneyi babayı görüyor falan filan, her şey, her şey, mahremiyet diye bir şey kalmamış. Sonra onlar hangi noktaya gelseler bile toplumda kolay değil farklı bir şekilde düşünebilmeleri, daha anlamlı bir takım değerler içinde yaşamaları, kabul etmeleri. Yani buradan şuraya geliyorum. Cezaevinde durum nasıl? Bu çocuklar cezaevinden çıktıktan sonra durum nasıl? Onlar çalıştıkları yerde, çırak oldukları yerde nelere maruz kalıyorlar? Aile onları koruyabiliyor mu? Ailede söyleyebiliyor mu? Bir çocuk için böyle bir laf yayılınca başkaları da ona musallat oluyor mu? Biraz daha derin düşünürsem oturup ağlayacağım. <laughs> Yani ben insanlar için gerçekten çok üzülüyorum. Daha çok insanın çalışması lazım. Daha çok insanın bu örgütlenerek birçok sorunla ilgili çalışma yapması lazım. Yani çocuğun ilgili olduğu bütün alanlarda örgütlenmek gerekiyor. Çocuğun okuldaki durumu, okulda verilen eğitim, çocuğun ailedeki durumu. Bunlar yasayla düzeltilecek şeyler değil. Bir zihniyetin değişmesi için çok ciddi, çok fedakar çalışma yapılması lazım. Şöyle bir şey, yine aynı noktaya geleceğim. Bu konuştuğumuz konuları konuşan ve bundan dolayı üzüntü duyan pek çok insan var.
Demek ki bizim toplumumuzda önderlik edecek bir organizasyon yaratacak kişi eksikliği var. Yeteri kadar veyahut böyle bir organizasyon oluşturan, böyle bir çalışma yapan insanların kafalarında bir başka art niyet var. Art niyette bu olmaz. Yani ben bunu yapayım yapayım meşhur olayım. Ben bunu yapayım yapayım milletvekili olayım. Siyasete atılayım. Bilmem ne yapayım. Churchill'in düşündüğü gibi babam beni beğensin. <laughs> Yani bu düşüncelerle olmaz bu işler. Ama yine de olmaz diye bir şey yok. Böyle olmayan ama harekete geçemeyen pek çok insan var. O insanları harekete geçirecek sivil önderler gerekiyor. Belki konuyu önderleri teşvik etmek şeklinde olmalı. Şöyle düşünebilirim. Yani Türkiye'de çocuk sorunundan başka sorun yok. Çünkü Türkiye'yi bugün bu hale getirenler evvelce bu sorunları yaşamış olan çocuklar. İnsan hakları mı? Onun çekirdeği, onun nüvesi çocuk hakları. Çocuk hakları olmadan insan hakları olmaz. Çok çoğaldık. Çok nüfus çok fazla. Ama şimdi memleket tarikatlarında eline geçiyor. Evvelce de onların elinde miydi bilmiyorum. Biz Ankara'da, İstanbul'da bazı şeyleri göremedik, anlayamadık. Bizim kadın dernekleri değil, Türkiye Soroptimist Kulüpleri Federasyonu adına Doğu'da bir deprem olmuştu. Orada bir ilkokul yaptırdı federasyon. Biz de Ankara'dan iki arkadaş oraya gittik. Okulun kapısına bir levha çakılacak. Onun için gittik. İşte Türkiye Soroptimist Kulüpleri Federasyonu tarafından bu ilkokul yaptırılmıştır diye. Köylüler bize, ben ilk defa doğuya gittim. Köylüler yemek ikram ettiler falan filan. Fakat konuştukça konuştukça jandarmadan şikayet etmeye başladılar. Jandarma ikide bir de basıyormuş, silah arıyorum diye bunların sandık sepet karıştırıp para pul ne varsa alıp gidiyormuş. Eğer mukavemet falan olursa bu sefer de erkekleri çırılçıplak yerlere yatırıyormuş, kadınların önünde yerde talim yaptırıyormuş. Benim aklım almadı ve ben Çok infial duydum. Kahroldum. Bu nasıl bu iş bu? Neyse Ankara'ya döndük. Hatta Ankara'da Dedeman'ın rufunda toplandık arkadaşlarla. Ben anlatıyorum. Onlar da infial duydular. Ne demek İçişleri Bakanı, düşünebiliyor musunuz? Bunlar hep olan şeylermiş de biz ilk defa duyuyoruz ya. Olabilir mi böyle bir şey? Neyse işte şunu yapalım, bunu yapalım falan filan diyoruz. Garsonlar geldiler bana dediler ki bir şey yaparsanız biz de sizinle beraberiz. Düşünebiliyor musun? Yani <laughs> orada bir Kürt ayaklanması yaratmak mümkün. İnsanlar buraya kadar dolmuşlar. Dertlerle, üzüntülerle, bilmem nelerle. Sonra ben İlhan Selçuk'a gittim. Dedim ki bir yazı yazın dedim. Burada böyle bir şey oluyormuş dedim. Tabii bu arada İçişleri Bakanı'nı aradım falan filan. Hiç konuşmak mümkün olmadı. Tabii saflığa bak. İçişleri Bakanı'na gideceğim, söyleyeceğim de İçişleri Bakanı işi düzeltecek. <laughs> Sanki bilmediği şeymiş. Neyse İlhan Selçuk'a anlattım. O da dedi ki bunu yazacağız da bir şey mi değişecek? Dedim ki her gün yazacağız. Sonunda değişecek. Neyse bu güzel bir yazı yazdı. Köyden bana mektup geldi. Bizimle ilgili gazetelere yazı yazdırmayın. Köyümüze baskı artmıştır. Düşünebiliyor musun? Bu ülke o kadar ihmal edilmiş bir ülke ki o kadar ihmal edilmiş. Atatürk'ten sonra bu ülkeyi yönetmiş olanların hepsi kusurludur. Hepsi kusurludur, hepsi eksiktir. Hepsi zavallı adamlardır. Şuna rastlamıyorum. Adam da işi yok, gücü yok, kalkmış neyle uğraşıyor falan filan. Vardır herhalde böyle diyenler mutlaka da. Ama çoğu kişi ona katılıyor. Mesela çocuk konusundaki hassasiyete ben şeylerde bakıyorum, sosyal medyada. Ama sosyal medyayı kullanan bugün Türkiye halkının kaçta kaçıdır ki? Bilgisayar kullanacak ve oralarda bir fikri takip edip arkasından gidecek. Yine de ben bakıyorum mesela Tele1'de diyor ki sosyal medyada bu çok şey olunca yönetim geri adım attı falan gibi laflar oluyor. Gerçekten sosyal medyanın bugünkü yönetimi geri adım attıracak bir gücü var mı? İnşallah vardır. Eğer varsa sosyal medyada çocuklarla ilgili de çok büyük bir ilgi, onlara karşı yapılan yanlışlıklara karşı durma. Ama bunlar hep eylem olarak gerçek eylem. Ben neydi Zafer'in soyadı? O en güzel eylemi o yapıyor.
Yine de onun eylem yapacağı bir ortam Türkiye'de oluştu demek. Bu da çok önemli. Bir insanın bir şey yapabilmesi için şu kadar bir alanın onu fikren desteklemesi lazım. O alan çok geniş bir alan. Ki o kişi kalkıp bunları yapmaya başlasın. Hiçbir zaman tek bir kişi toplumun hiç kimse de düşünmediği, yapmayı istemediği, gerekli görmediği bir şey yapmak için ortaya çıkamaz. Mutlaka onun bir zihniyet alanı oluşmuştur. O kişi o zihniyet alanının ortasında çıkmıştır ortaya. Yani biz de vakıf olarak bunları yaptıksa demek ki Türkiye'de bir düşünce katmanı var ve o düşünce katmanı bizi bu işi yapmaya yöneltti. Yani ben kendi zihnimi sadece bana ait bir zihin olarak düşünmem. Benim gibi düşünen birçok insan olduğu için ben de böyle düşünüyorum. Benim çocukluğuma göre, <laughs> belki senin bile çocukluğuna göre insanlarda değişim var ama mesela komşuma bakıyorum. Komşum çocuğunu çok iyi yetiştirmeye çalışıyor. Ama onun yetiştirme tarzı o bir şey belirlemiş, bir şekil, bir format. Çocuğa format atmaya çalışıyor. <laughs> Bugün eğer bir çocuğa format atıyorsak zaten orada açıkça bir ihlal var. Birçok karikatür vardır öyle. Öğretmen işte çocukların sıra sıra başlarını kesiyor, böyle dört köşe yapıyor. <laughs> İşte tamam diyor, oldun diyor. Birleşmiş Milletler Kalkınma Fonu mu ne 20 kuruluşa, 20 projeye bir şey vermişti. Plaket gibi bir şey vermişti. Ankara'da toplanmıştık. Bizim de Gençlik Eğitim Merkezi projemize herhalde verdiler. Ben gittim Ankara'ya. İşte orada büyük bir odada toplandık. Diyarbakır'dan veya oradaki illerden birinden gelmiş bir okul müdürü ve öğretmen ödül almışlar çocuklarla ilgili. Ve bunlar anlatıyorlar böyle hararetle. Çocukların kendi eğilimlerine göre en kısa zamanda meslek sahibi olması ve işte hangi iş kollarında işçi bekleniyor, işçi ihtiyacı var. Ona göre çocukları nasıl kanalize ettiklerini, nasıl onların mezun olur olmaz iş buldukları falan filan falan falan anlatıldı. Herkes bunları çok alkışladı. Ben dedim ki siz hiç çocukların mutluluğundan, kendini gerçekleştirmesinden, hayatta bir şeyleri başarmasından hiç bahsetmediniz dedim. Siz dedim işçi karınca mı yetiştiriyorsunuz dedim.
Çok soğuk bir hava oldu. Herkes böyle dondu kaldı. Hiç kimse ağzını açmadı. Sonra kokteyl oldu. Kimse benimle <laughs> konuşmadı. Yalnız birisi geldi dedi ki, size yürekten katılıyorum ama dedi orada bir şey diyemedim artık dedi. Güzel. <laughs> Şimdi bir şey diyemeyen insanlarla nasıl, neyi düzelteceğiz bu memlekette ya? Benim gibi düşünüyor ama gelip benden özür diledi ben dedi. İyi, güzel dedim ben. Teşekkür ederim, sağ olun. Çok iyi destekledin beni. <laughs> Yani sorunları çocuk sorunu olarak ele alamayız. Çocuk sorunu o kadar çok sorunla bağlantılı ki. Ama devam edeceğiz, çalışacağız. Dünya hangi çağlardan bu çağlara geldi? Dünyada ne kadar güzel düşünceler üretiliyor. Ne kadar yüksek düşünceler var, öyle diyeyim. Bir milletin bir kısmını eğitip bir kısmını boş verdiğiniz zaman o milletten işte bugünkü millet çıkar. Evet, üniversiteler açılmış, evet. Mesela millet paylaşıyor. İşte 1934 yılında Kadıköy'den bir manzara, böyle hanımlar şapka giymişler. Ya 1934 yılında bana Mardin'den bir fotoğraf göstersene, Kayseri'den bir fotoğraf göstersene. Birkaç hafta önce Meri Hanım'ın gezisine katıldım ben. Orada bir hanım yanımda oturuyordu. Askeri müzeye gittik. Orada zaten bütün kaslarım iflas etti. Hanım işte konuşuyor, konuşuyor, kocası hakimmiş, işte şöyleymiş, böyleymiş falan filan. Derken dedi ki, babası annesine artık bu çarşafı çıkart demiş. Bir dakika dedim. Benimle aynı yaşta hanım. Anneniz çarşaf mı giyiyor dedim. Evet dedi. Benim annem çarşaf giymediği gibi, hiç giymediği gibi hayatında. Benim büyük annem de işte kıyafet devrimi yapılır yapılmaz derhal manto giymiş dedim. Nasıl oluyor dedim bu iş. İnanamıyorum şimdi. Aslında tabii ayıp ediyorum, pot kırıyorum ama gerçekten anlayamadım bu nasıl bir iş diye. Ama dedi biz dedi Niğde'deydik, Anadolu'daydık dedi Güney'im dedi. Şimdi Anadolu'da bu kadın 34 doğumlu benim gibi. Demek ki bir 10 yaşına, 15 yaşına gelmiş babası diyor ki annesine, dedesi daha doğrusu, artık bu şeyi giy. Çünkü dedesi aydın insanmış. Demek ki 1945'ler, 46'lar Anadolu'da bir yığın insan hala çarşaflıymış. Böyle Kadıköy'den fotoğraflar, efendim Suadiye'den fotoğraflar, bak nasıl denize giriyordu 1940 yılında insanlar filan. Bunlar çok beyinsizce laflar.
Hiç düşünmüyorlar, hiç düşünmüyorlar. Çünkü düşündükleri zaman kendileri bu ülkeye görevlerini yapmadıklarını kabul etmek zorunda kalacaklar. Onun için iyisi mi bugün olmuş gibi şey yapalım. Her yer Kadıköy gibiydi. Sonra birdenbire bu iktidar geldi. Bunların hepsi birden hortladı. Mümkün mü?